Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet arkadaşlar, bugün gusül abdestinden, alınışından bahsedeceğim. Biliyorsunuz gusül farzını bir hatırlayalım. Gusül abdestinin farzı üçtü. bir. Ağza su vermek. iki. Burna su vermek. üç. Bütün vücudu kuru yer kalmayacak şekilde yıkamak. Gusül abdesti. Cünüplük hali meydana geldiği zaman ister erkek ister kadın olsun gusül abdesti almak Müslümanların üzerine farzdır. Gusül abdesti nasıl alınır? Gusül abdestinin iki türlü alınışı vardır. Bunlardan birincisi pratik bir şekilde alınması. Bir diğeri ise sünnete uygun bir şekilde alınması. Pratik gusül abdesti alınışı nasıl olur? Normal bir duş almak gibidir. Ama arada tabii bazı farklar var. En önemli fark niyet. Öncelikle banyoya gideriz. Bütün vücudumuzu suyla ıslarız. Daha sonra güzelce köpükleniriz. Baştan aşağı bütün vücudumuzu köpükleriz. Ondan sonra niyet ettim Allah rızası için gusül abdesti almaya der. Üç defa ağzımıza su verir ve ağzımızı güzelce gargara yaparak temizleriz. Sonra üç defa burnumuza su çekeriz ve sol elle sümkürürüz. Ondan sonra da vücudumuzdaki köpüğü başımızdan başlayarak yukarıdan aşağı doğru bütün vücuttan akıtırız suyla. En son ayaklarımızı yıkar, çıkarız. Gördüğünüz gibi normal bir banyo gibi ama fark niyet etmek, ağza ve burna da su vermek. İkinci alınışı sünnete uygun olarak alınışı ise banyoda ilk önce avret yerlerimizi güzelce köpükle yıkarız. Daha sonra niyet eder, normal bir namaz abdesti gibi abdest alırız. Daha sonra üç defa başımızdan su dökeriz. Üç defa sağ tarafımızı sağ omuzumuzdan yıkarız. Üç defa sol omuzdan sol tarafımızı yıkar. En sonda ayaklarımızı yıkayarak gusül abdestini tamamlamış oluruz.
Yine çok sorulan sorulardan bir tanesi, gusül abdesti niyetiyle dere ve denizde abdest alınır mı? Ya da dereye girmek, denize girmek gusül abdesti yerine geçer mi diye soruyorlar. Evet, eğer dere ve deniz temiz ise ve gusül abdestine niyet edilerek ağza ve burna da su giriyorsa ve bütün vücut da ıslanıyorsa derede, gölde, denizde de gusül abdesti alınır. Allah rızası için El Fatiha.